Dur. Heh.
Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda babaannemle ilgili sorular soracağım. 10 tane sorumuz var. Babaanneme soracağım kendisiyle ilgili. Başlayalım mı Ayten Hanım?
Başlayalım oğlum.
Yaşınız kaç?
60.
Doğru cevap. En sevdiğin yemek?
Nohut.
Nohut. Güzel. Nerede doğdun?
Nerede mi doğdum? Aydın Nazilli'de.
Aydın Nazilli'de. Vay be. En kaç tane torunun var?
Beş tane.
En sevdiğin dizi?
En sevdiğim dizi Seda Sayan'ın evlilik programı.
Adı ne onun?
Evleneceksen Gel.
Evleneceksen gel.
Gel.
Ne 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 ne. En çok sevdiğin torunun. <laughs> Deme.
En çok sevdiğim torun.
Söylemene gerek yok. Biliyorum ya.
Tamam.
Kim, hadi söyle artık.
Ilgaz. Ilgaz'ı seviyorum. Bakma bana öyle. Aa, Sen en son.
Ben? Her gün beraber vakit geçiriyoruz ya.
Kızları daha çok seviyorum. Seviyorum. Ilgaz benim ilk göz ağrım. Torunum.
Bir şey diyeceğim. Abim ilk öyle doğdu.
Hadi hadi. Hadi ne soracaksan sor.
Tamam.
Tamam.
Kaç yaşında doğdun?
Nasıl kaç yaşında doğdum? 0 yaşta doğdum.
<laughs>
Sen biraz sorularını güzel sor. Ben de cevabını vereyim.
Son sorumuz, bu şaşırtmalı biraz.
He,
Küçükken kaç yaşındaydın?
Küçükken. Ne eder? Nasıl kaç yaşındaydım?
İşte küçükken kaç yaşındaydın?
Aklım ermeye başladı. He? Öyle mi? 6. 6 yaşındayken aklım ermeye başladı. Okula giderken.
Okula giderken anaokuluna mı gidiyordun 6. sınıfta?
Bizim zamanımızda anaokulu yoktu.
6.
Normal okul vardı.
Kaça gidiyordun?
Birinci sınıfa gidiyordum. Kaça gideceğim?
Ben 7 yaşındayken birinci sınıfa gidiyorum. Sen 6 yaşındaydın mı?
Ben de 6-7 yaşında gittim okula.
6 dedin ya.
Yanlışlık olabilir.
Tamam. Videomuz burada sona ermektedir. Ayten'e çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın, var olasın. Oh. Hadi bakalım.
Kapatıyorum.
Seren'imi de çok seviyorum. Hep torunlarımı.
Ben?
Seni de üçüncü plandasın sen.
Üçüncü plan. <laughs> Kaç tane plan var?
Birinci Ilgaz, ikinci Seren, üçüncü Efe, dördüncü
Mıstık abim.
Dördüncü, beş, dört, beşinci, Beşinci.
Evet, evet. Beşinci Eylül.
Ha.
Evet. Eylül'ü hep unuttuk. En küçüklerimiz ya.
Ha.
Ondan çok şey ettik. Unuttuk. Hadi bakalım kalk.
Kapatalım artık programı.
Kapat kapat.